Herkese merhaba arkadaşlar, Kuzen Kent'e hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Kuzen Kent'e hoş geldiniz.
Bugün Çilek Evi yepyeni bir...
Yepyeni bir eve dönüştüreceğiz.
Ne yapacağız? Pencereleri kaplayacağız. İç perde değil onlar.
Perdelerle. Paspas.
Paspaslarla, yalan söylüyorum. Küçük halılar aslında.
Aynen.
Sonra böyle hani eskiden yumuş yumuş böyle büyük yorganlar olurdu. Onun içine koyacağız. Işıklandırma, ışıklandırma derken
Işıklandırmamız nerede? Bu arada şurada e, kameramız var.
ışıklandırmamız
Buradan orada da dış ses çekiyor. Biz de buradan çekebiliriz kameradan.
aynen onu atar şu an işimiz yok. O zaman ne yapalım?
Ben bir şey kaçırmadan su içmeye gidiyorum.
Başlayalım. Tamam.
Keşke video şey yapmadan önce başlasın.
Ben de o zaman dış sesten hemen paspaslarımızı açıyorum. Dış ses paspaslar, paspaslar.
Efendim Berencim.
Paspaslar. Oo, geldi, geldi, geldiler. Böyle kırmızı var.
Bir şey kaçırdım mı arkadaşlar?
Böyle. Hayır, dış sesten paspas istedim.
<laughs> Dış ses. Paspas neden istiyor? Perde verir misin deseydin.
Perdelerimiz. Aslında bizim perdelerimiz.
Evet. Paspas dediği şunlar.
İmkanımız olduğu kadar.
<laughs>
Kırmızı kırmızı var.
Evet.
Şöyle şöyle var. Aslında paspas bunlar.
Aynen. Paspas.
Neyse o zaman başlayalım.
Ben şimdi
Hemen şuradan bantları aldık.
bant.
Tutturabilmemiz için aslında içine sokacağız ama yine de ne olur ne olmaz bantlayacağız da.
Evet, bant ama bunları sonra açacağız.
O zaman biz hemen e, paspaslarımızı yapıp gelelim.
Evet arkadaşlar.
İçi biraz pislemişti, kağıtlar falan var. O yüzden bunun, bunlarla temizleyeceğiz.
Temizleyeceğiz. Ee,
Sonra perdeleri asmaya geçeceğiz gene de temizleyelim.
aynen. Dış sese soralım. Dış ses sence e, nasıl bir tür bir şey yapalım?
Nasıl tür yapalım? Ben şu an güzel bir şey.
Nasıl tür yapalım değil. Şöyle. Sence dış, e, dış ses perdeler ne renk olsun arkadaşlar?
Renkli olacak perdeler bunun.
Bence perdeler siz kendi kararınızı alın.
Renkli olacak.
Bence de yani renkli olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle olacak.
Çünkü ben elimizde olanlar bunlar ama yetmezse yine bir sürü bir şey.
Aynen. Evet, elimizde olanlar bunlar. Evet.
Damla gel buraya.
Beren, e, dur ben temizlik malzemelerini alıp geliyorum arkadaşlar.
Ne temizlik malzemesi? Her şeyleri alacağım.
Beren, temizlik nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor işte. Gel bana yardım.
Sana temizlik yakışıyor ama.
İşte. Şu an içine.
Damla hakkında neler söylüyorsunuz?
Kim?
Damla hakkında.
Çok sevdiğim güzelim. Ve
Temizlik yapar mı?
asla pisin teki.
Öyle mi? Damla Hanım geliyor ama şu an.
Oldu aslında.
Ne dedi arkadaşlar bu? Bakın. Ne yapayım şuna? Evet. Dış ses ne yapıyor orada? Bak bize bakıyor. He tamam. Hadi biz devam edelim. Arkadaşlar yardım ediyorum bu arada. O istemiyor yardım etmemi.
Yalancı.
Neden? <laughs> İstemiyor ya.
Arkadaşlar istiyorum gel artık yardım et diyorum, hiç yardım edemiyorum.
Ha ben mi?
Dış ses sen de hiç yardım etmiyorsun.
Ben dış sesim. Yani yardım edilir mi?
Edilir.
Bence yardım etmesin arkadaşlar yani. Koca koca dış ses Beren yapsın hem. Ee, arkadaşlar <laughs> kendisi aldı ama onu.
Ve bana temizlik yaptı. Kendi orada oturuyor.
Evet ben bekliyorum arkadaşlar. O yapsın temizliği.
Bitti işte.
Beren nasıl gidiyor temizlik?
Şimdi bak.
Güzel güzel.
Kaç senedir kullanılmıyor burada.
Ee, bu mu?
Evet, ne? Bunu.
Evet Beren Hanım, şimdi ne yapacaksınız?
Arkadaşlar o zaman perdeleri asıp geliyoruz.
Geliyor. Evet Damla Hanım, şu an ne yapmayı planlıyorsunuz? Evet ben şu an...
Ben yıktım buraları.
E... <laughs> Arkadaşlar ben şu an şey yapacağım. Dış sesler. E, ben e, kameradan bir ne yapayım Beren, vlog mu çekiyor? Hayır şey yapacağım arkadaşlar.
Ama ya bırak onları.
<laughs>
Ben de çok saçma saçma şeyler yapıyorum.